Tamam.
Selamünaleyküm hacı. Ne diyorduk bak. Afiyet olsun. Şimdi seni çekim yapıyoruz. Bir defa kendini tanıt bize de.
Soyadım söyle dede.
Ibrahim Turgut. Bu piknik hakkında ne düşüncen var? Bu pikniği bu zamanlar yapılıyor. Bu kadar insanın bir araya gelmesinde düşüncen ne?
Düşüncem Cenab-ı Allah.
Amin.
Düşüncem Cenab-ı Allah. Ötekine de Cenab-ı Allah yardım etsin. Düşüncem bu başka düşüncem yok.
Evet. O en başta gelen şey tabii.
Başka düşüncem yok Allah'ım.
Şimdi burada
Burada komşular var, komşulardan da Allah razı olsun, komşuları çok güzel, komşuları. Allah razı olsunlar. Başka bir şeyim yoktu yani.
şimdi derneğin bu kadar böyle bir güzel bütün Karacoc'u buraya getirmesi, belediye başkanımızın
Evet, evet, evet.
Evet.
Belediye başkanımız da bizim, hepsi de bizim.
bu hizmeti vermesi nasıl diyorsun?
Allah'ıma çok şükür.
Nasıl köyü möyü özlüyor musun sen? Nasıl köyün durumu bağlanacak?
Tabii özlürüz sabah mı ne olacak evden işte efendime söyleyeyim güzel göremiyorum.
He. Hele hele de Şemal yengem yok ya sana hiç saymıyor değil mi? <laughs>
Ibrahim dayı kaç yaşındasın?
83.
83 yaşındasın. Peki köye dönüp yeni ev yapmayı düşünüp köyde yaşamayı düşünüyor musun?
Düşünürüz onu ama yapacak kimse yok.
Kimse yok yapacak.
Yapacak kimse yok. Ben mesela ihtiyar oldum, ayaklarım yok. Parmaklarımın ayakları yok. Olsa şimdi oğlan değil ki hareket edeceğim ama ayak yok adam.
Köyün en iyi yeri de senin, biliyor musun onu da?
Evet, bilirim. Köyün en iyi yeri bizim ama
Şeyde Hacı amcanın yeri buradan pahalı.
Öyle öyle gözüküyor.
Buradan pahalı gerçekten alınmaz. Peki amca sağ olasın, hadi afiyet olsun, biz kaçıyor başka masaya.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Çektin mi?
Çektim çektim.
Çektim çektim abi.
Çektim ablacığım, çektim.
Babana benden çok selamlar.
Aleykümselam. Yani bu masa Ibrahim Turgut, aynı zamanda Şemail Yenge'nin beyi oluyorsunuz.
Turgut.
Okulun, eviniz okulun yanında zaten.
Ali bizi tanıdı. Ali baba.
Sizi denir de herkes izleyecek bunu.
Herkesin de hangi kanal abi onu da söyle.
Senin de.